Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bosch bulaşık makinesi şamandıra değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte bosch bulaşık makinesinde ön tarafta bir şamandıra bulunmaktadır. Bu şamandırayı bulmak için zaten şamandıranın şablonuna bakmanız gerekiyor. Bu şablondaki şamandırayı sökmeniz gerekmekte. Şamandıra söküldükten sonra değişim için gerekli hazırlıkların yapılması gerekiyor. Bosch bulaşık makinesi şamandıra sökülürken mutlaka teknik servisten de yardım istemeniz gerekmekte. Şamandıra parçasının gerçekten özel bir parça olduğunu ve herhangi bir hasar durumunda bosch bulaşık makinesinde bazı sorunlara neden olabileceğini de sizlere söyleyelim. Bu videomuzda bosch bulaşık makinesi şamandıra değiştirme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.